Selamun aleyküm arkadaşlar, herkese merhaba. Bir saniye kameramı sabitleyelim. Konargan'da da iki tane kaçak var. Biri gölgümüş posta, biri tezganti posta. Tezganti kuyruğu veya tezganti gümüş. Bir tane aldık. Sarı gümüş kuyruğu şöyle güzel bir sarı gümüş kuyruk. Bunu örtmen aldık. Arkasına bu ikisi kondu. Bizim sarı çubukluğumuz yok. Tekten kuşun arkasından kalktı. Arka tarafa bir yere gitti. Bilmiyorum gelir mi? Şu an ezan okunuyor. Saat bir hayli geç. Bu ikisi var şu an konargada. Bakalım ne yapacağız? Yakalayabilecek miyiz? Önce göğü gümüş posta kondu. Arkasına tezganti gümüş. Tekten geldi kondu. Yani göğü gümüş postayı kısaya aldık, çevirdik, kondurduk. Bakalım alabileceğiz mi? Şöyle yapacağız. Biraz yem atacağız. Şimdi ben kuşu bugün yemledim. İlk defa sabah. Bir saniye tripodu ayarlayayım. Hı. Şu an ikisi de örgün yanında. Şimdi örk konusunda çok profesyonel değilim. Yoksa ikisini biz örkten alırdık, almaya çalışırdık, denerdik. Gel. Gel, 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 gel. Evet, şöyle gümüş geliyor. Üçünde de sarı takım var. Gel, gel, gel. Ulan şu mor var ya. Tezganti var o, bakın tekten duruyor bak. Tekten duruyor örgün önünde. Bakın şu kuş. Biraz yaklaştıracağım. Bir saniye. Olmadı. Şu kuş arkadaşlar. Tekten duruyor. Gördüğümüz bir ileri bir geri geziyor. Tam örgün önünde de işte ikisini birden kaldırmak istemiyorum. Vakitte bir hayli geç oldu. Yani bir 10-15 dakika sonra hava kararır. Bunlar da mecbur kalırlar, girerler. O yüzden aha, dur bakın tezgah ileri gitmeye başladı. Gel, gel, gel. Ulan o değil de bizim sarı nereye gitti sarı? Sarı ilk kuş kalktı, enerjiye kondu. Ondan sonra arka tarafa gitti. Oralarda uçuyordu. Sonra kaybettim. Allah millet tam karışma şeyi yapıyor. Yerler. Şu an yayılıyorlar arkadaşlar. Konarganın üstünde bak. Bak kırmızı keşkül ötüyor. Kırmızı keşkül postamızın öttüğü kaçak. Şu telefonu bir sabitleyebilsek. Hah. Şu kuş. Kaçak. Bir de tam örgün içinde karagüllüyle şeyin arasında var. Göğgümüş posta o da. Dur bakayım yere inecek gibi.
Gel. Ya. Tereddüt ediyorlar. Allah var, kümesi de açtık girerler diye. Bekliyoruz. Konarganın öbür tarafına doğru gidiyor. Bak yayılıyor oralarda. Aynı şekilde göğ. Yani bunlar bir yere gitmeye gitmeyecek. Bence hiç acele etmeye gerek yok. Sabredelim. Zaten gitselerdi kalksalardı şimdiye kalkardı bu hayvanlar. Biraz bekleyelim bakalım. Hava kararacak zaten. Evet, göğ gümüşü çakmaklı alaca sıkıştırıyor en köşede. İyi, konarganın ortasına geldi. Vallahi tezgantı posta, tezgantı kuyruğu zangır zangır ötüyor maşallah. Bir yanda cezaevi işlemesi var, bir yanda sarı çift var. Göğgümüş postanın iki ayağında da sarı takım var. Şimdi telefonu elime almak istemiyorum. Titriyor arkadaşlar. Böyle bir görüntü olsun dedim. Bakalım. Kümese alacağız bunları. Yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz yani. Sabredeceğiz. Bunları kümese alacağız. Dur bakalım bizim sarı da gelecek mi sarı? Sarımız dün akşam. Ha bak göğgümüş geliyor bak. Göğgümüş posta bak. Ha, göğünün öttü arkadaşlar. Gel. Bir yere inseler yere bir inseler. Yere inse kümese de girer. 10 dakikalar var. 10 dakika sonra hava kararacak. Gel. İkisi de örgün içinde. Yani kenarında köşesinde tam alınacak şekilde ama tek başımayım. Sıkıntı orada. Bir kişi daha olsaydı belki birimiz birini, birimiz birini. Gel. Ha vallahi tezgah kuyruğu ben geliyor. Abi ne geliyor gel. Hadi. Tam örgün ucunda. Göğgümüş de L'nin üstünde. L yani konarganın L'sinin olduğu yerde. Onun örgün, oradaki örgün içinde. Bizim sade sarı çubukluğumuz eksik şu anda. Bu hayvan da zaten yeniydi. <clears throat> İnşallah sesim net geliyordur. Biraz yüksek sesle konuşmaya çalışıyorum.
Evet, göğgümüş indi yere. Vallahi öte öte indirdiler. Şu an kümesin içine bakıyor. Hatta şöyle yapayım, kamerayı yere koyayım. Tam kümesin önünde şu an. Tam karşınızda arkadaşlar. Kırmızı keşfinin arkasında. Hatta şöyle kadrajı alayım. Tezgantı kuyruğu beyaz da gözüksün. Evet, göğgümüş yayılıyor. Öbürünün de inmesi lazım. Hop, çift indi. Hadi bizim sarı çubuk da gelir inşallah ya. Kuşla beraber kalksa bir sıkıntı olmazdı da kuştan sonra kalktı. Şimdi yerde de ört var. Yerde de alabiliriz. Bir kümesi uçsa, bir kümese girse arkasına diğerini bir şekilde örtleyeceğiz ya. Bir kümese girmiyor. Sıkıntı orada. İkisi de şu an geziyor yerde. Alacağız bir şekilde ama alacağız. Bunun ikisini de alacağız. Aha o da indi. Ama ikisi de yerde. İkisi de yerde. Şimdi bizimkileri hepsinin konargadan inmesi lazım. Çünkü ayağa kalktığım anda bizimkiler konargaya kalkacak. Bakın göğgümüş postu tam karşınızda. Mor gümüş çiftinin önünde karabalini ötüyor. Şimdi tam suluğu da kapının önüne koydum. Belki suya girerler diye. Dur bakayım. Sarı gümüşü aldık. Mor gümüşle göğ gümüşü alırsak <laughs> gümüş serisini kısmen tamamlamış olacağız inşallah. Ben tek damı kuşu diye düşünüyorum ikisini. İkisinde çünkü aynı sarı takım var. Bir tanesinde cezaevi işlemesi, bir ayağında sarı çiçek var. Şu an göğ gümüş örgün içinde, ona örtten oynuyor. Yok yok, bu üstüne hiç gitmezsek bunlar kendiliğinden girerler. Hatta ben şöyle köşeye geçeyim, ben de biraz rahat oturayım. Biraz bu oturduğum yer şey, biraz yavaş kalkayım. Bir kuş geldi ama nereden geldi ben de göremedim. Geç. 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 Bizim beyaz kuyruk ya. Niye kalktı ya?
Hop, ikisi de kalktı oraya. Bizim beyaz kuyruk kalktı. Niye kalktıysa arkadaşlar bilmiyorum. Neyden peyikti hayvan. Dur şimdi yere konduracağız. Bizimkiler daha doymadılar uçmaya çünkü. Gel. Gel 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 gel. Baksana havada oynaşıyor bizim eşşoğlu eşekler. Sıkıntı yok. Biz üstüne gitmediğimiz sürece göğ gümüşle tezgantı gümüş ben bir sorun olacağını düşünmüyorum. Çünkü yere indiler bir kere. Bir daha inerler de bizim beyaz kuyruk niye kalktı? Bizim beyaz kuyruk kalkınca işte bunlar da ne oluyor kardeşim dediler. Bir etrafa bakındılar. Aç da değiller. Sabah yemledim. Yani çok açlıkları yok. Yavrum konsana konsana derdine ne oldu konsana. Evet, iki tane çakmaklıyla göğ posta havada. Çakmaklı postayla ikisi de Azrail anasını satayım, Azrail. Bir de kara posta havadaymış. Şimdi az önce sarı gümüş yorubu alırken kara posta da içinde kaldı. O hayvan o yüzden biraz şu an sinekten bile nem kapıyor, öyle söyleyeyim. Konmadılar. Konmadılar da böyle yapmalar da iyi değil. Gel. Lan oğlum konuşsana, eşşoğlu eşekler konuşsana. Ben de şöyle oturayım bir rahatıma kavuşayım. Ha. Oh. İyi oldu iyi. Şimdi görüntüyü şu şekilde daha iyi oldu. Netleştirelim. Önüme de şu sandalyeyi bir alabilsem. İki eşşoğlu eşek kuşu tedirgin ediyorlar. Sıkıntı orada. Evet, içeri girdi. Gel. Neyse kamera elimde dursun. Böyle çekim yapalım. Sallanıyor işte, sıkıntı orada.
Evet, dur masamızı bir kurayım da. Evet. Şu an daha iyi oldu. Biraz da ulak yapalım. Havanın da karardığını görün. Evet, göğe kara posta tarafından saldırıya uğruyor arkadaşlar. Bakın göğe gümüş. Anti gümüş peyikti. Ayıkacak gibi duruyor. İnşallah ayıkmaz, hiç hareket etmiyor çünkü o kadar çıktığından beri. Bundan sigaramız da yok arkadaş. Almayı unuttuk. Bizimkiler geri iniyorlar yere. Evet, göğe gümüş posta indi. Hadi bakalım oğlum. Kümese. Şöyle kümesin önünde alalım. Şöyle de yapayım. Tezgah gümüş de görünsün. Evet, indi. İndi arkadaşlar. Mor gümüş de indi. Yok, o bizim kırmızı gümüşmüş. Pardon. Mor gümüş köşede. Özür dilerim. İnecek ama yere bakıyor. Heh. Oğlum hadi be, direkt kümes uç be. Şunlar da inse vallahi direkt kümese sürerim bunu. Ya kuyruk oğlum. Derdin ya ne oldu lan? Allah, tezgah gümüş girecek içeri. Hadi oğlum. Hadi aslanım. Hadi uçum. Kapının önünde, tam önünde kapının bak. Bizim Filistin keşfiyle çakmaklının arasında. Oğlum gireceksiniz. Başka çaremiz yok yani. Bu kadar bekledik. Değil mi arkadaşlar? Değerli arkadaşlar, ne diyorsunuz? Vallahi girdi. Vallahi girdi. Şimdi göğümüşü de sürelim. Bismillah.
Tırlak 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 tak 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 tak. Cüv durlum gır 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 ölen ölsün kalan kalsın.
Evet değerli arkadaşlar. <laughs> 3 tane. Evet şöyle gösterelim. Buyurun. Yani kuyruğunda bayağı bir soku var. Gök gümüş posta. Şöyle de güzel bir mor gümüş. Tezganti gümüş. Hayırlı olsun. Bakalım bizim bir eksik gelecek mi? Bizim bir eksik daha bir haftalık uçan kuş. Ya onu ben alacaktım, nasıl unuttum ya. Normalde ben onu uçurmuyordum. Alıyordum kuşun içinden. <coughs> Allah'ınıza kurban lan. Vur lan. Alan alır giden gider lan. Bugünün de şekeri 3 tane arkadaşlar. Güzel karıştık. Koltuk karışması oldu. Kuşumuz bayağı güzel uçtu. Sabahtan yemledim kuşu. Vallahi maşallah zehir gibiler. Allah'ın izniyle bir sıkıntı yok. Eksik yok. Bizim giden kuş arka tarafa bir yere gitti. O hayvan da acemiliğinden öyle bir hareket yaptı. Kuşu bulamadı geri. Kuş şurada karıştı yüksekte. Bayağı bir yüksekte karıştı kuş. Ben çekmedim o zaman videosunu. Eksiğimiz yok. 3 tane artımız var. Koltuk karışmasında. Hadi bakalım. Keyfim yerine geldi be. Keyfim yerine geldi. 3 tane arkadaşlar. 3 tane. Maşallah. Maşallah. <laughs> Vallahi güzel. Bizde eksik yok Allah'a şükür. Kuşumuz tam. Yeni kuşumuz gitti arka tarafa bir yere. İnşallah eski yerine <laughs> gitmiştir. İlker abiye de sanmıyorum. Orada da kırpıkmış. Yani yakalanır muhtemelen. Güzel kuştu. Biraz yaşı vardı. Kuş ayak uyduramıyordu. Zorlanıyordu. Yakalanırsa da çok üzülmem yani, öyle söyleyeyim. Sıkıntı yok. Siz niye kalkmıyorsunuz lan?
Ben normalde kuşu akşamdan akşama yemliyordum. Yani kuşu akşam 7-7.30'da yemliyordum değerli arkadaşlar. Ertesi gün saat 5.30-6'ya kadar, ben işten gelene kadar bir de bu kuşu sabah 40 dakika, 35-40 dakika uçuruyordum. Kuş bayağı bir şey oluyordu yani aç kalıyordu ister istemez. Öyle de olunca akşam üzeri uçmuyordu. Güzel uçum bana keyif vermiyordu. Dün akşam güzelce yemledim, doyurdum. Gördüğünüz gibi bugün de sabah işe giderken yemledim, bir güzel doyurdum. Çok şükür. Bugün uçumları çok güzel. Bugün gün düzelecek inşallah. Gün gün düzelecek. Allah'ın izniyle. Şimdi şöyle bir durum oldu. Şimdi biz karıştık. Kuşumuzda bir hayli kuş var. En az 10-12 tane. Allah var, dökmek istemiyordum. Döktük kuşu. En az 10 tanesi sıyrıldı zaten. Bir tane kondu sarı gümüş şu örgün yanına. Onu zaten örtten hemen aldım. Onu da gösterdik arkadaşlar size. Bir daha gösteririz. Ondan sonra kalktı kuş tabi doğal olarak. Bir daha gitti karıştı. Bir 10-15-20 dakika daha uçtu. Ben kuşun içinde kuş var mı yok mu derken bir baktım bu göğgümüş var. Posta. Tam göğgümüş değil de kuyruğunda çok soku var. Bu var. Çekildim kenarıya, kendi haline bıraktım kuşu. Kuş kendi halinde çok güzel kondu, döküldü. Maşallah. Allah, kuşta bir karalaca mı var? Yok, o bizim karalaca ya. Kuş da çok güzel kondu, döküldü. Allah var. Öyle de olunca bu geldi kondu arkadaşlar. Bunun da arkasına yani ben bunu örtüden almaya çalışırken mor gümüş geldi kondu. Tekten geldi kondu. İkisini de almış bulunduk. Güzel oldu. Evet değerli arkadaşlar. <laughs> Videomuzu burada sonlandıralım. Emeği geçen herkese teşekkür ederim. Kuşumuz konsun. Aslanım ne oluyor? Kümese giriyorlar lan. Ulan! Kümes kapatalım. Bunlar diğerlerine vuracaklar. Ne oldu? Gece karanlıkta uçtunuz. Tabi teyiktiniz. Karanlığa da alışacaksınız. Yapacak bir şey yok. Gençler. Karanlığa alışacaksınız. Evet aslan parçaları. 67 idi kuşumuz. İşte o sarıyı ben almayı unuttum kuşun içinden. Lan nasıl unuttuk onu ya. Öyle olunca kayboldu. Hayırlısı. 3 tane tuttuk. Bir tane de bizden gitmiş oldu. Hiç sıkıntı değil. Görüşmek üzere.